Bir sürprizim var. UEFA Kupası'nda artık Göztepe'nin de adı yazacak. Avrupa Kupası'nı Leipzig'i finalde bir sıfır geçerek kazandık. İnşallah gerçeğini yaşar Göztepe. bin dokuz yüz altmış sekizde Fuar Şehirleri Kupası, o zamanki adıyla Avrupa Fuar Şehirleri Kupası'nda yarı final oynamış. Efsane kadroya da selam olsun. Herkese selamlar arkadaşlar. Football Manager iki bin yirmi birde on dakikalık kariyerlerimize bugün Göztepe'ye devam ediyoruz. Göztepe'nin kadrosunu beğendim. Birkaç takviyeyle iş yapacağını düşünüyorum. Özellikle kalecimiz İrfan Süper Lig içinde kendine yer edinen bir kaleci. Gayet iyi. Sağ bekte Kerim potansiyel olarak gayet iyi. Kendi kariyerlerimde de aldığım bir oyuncuydu. Gene Murat sağ bekte dönüşümlü olarak kullanabileceğimiz bir oyuncu. Çok iyi. Özellikle defans hattı Tınç ve Alparslan. Alparslan'ı ben e, burada kullanmayı düşünüyorum. Ama zaman zaman stoperleri kullanabiliriz. E, defansif orta saha olarak gene Alparslan'ı yedekleyecek veya Alparslan'ı stopere çekip Esiti'yi kullanabiliriz. Taktiğimiz zaten belli. Phoenix versiyon dört. Bir önceki Sivasspor kariyerimizde de kullandığımız bir taktik. Gayet başarılı bir taktik. Bu tarz underdog takımlarda kullanabileceğimiz bir taktik. Versiyon beşi de çıkmış. Onu da deneyeceğim. İhtimal birkaç yerde de okudum. Daha başarılı diyor. Ama evimizde versiyon beşi, deplasmanda versiyon dördü kullanabilirim. Bu tarz bir düşüncem var. Çünkü deplasmanda çok başarılı bir taktik. İlk sezonumuzda Avrupa Kupalarına gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım başarabilecek miyiz? Tabii transfer olarak Kobylanski'yi alıyoruz. Sivasspor'a da almıştım. Gayet başarılı. Ön tarafta iyi bir oynayan oyuncu ve uygun fiyatı var. Bir dahaki sezon zaten altı yedi milyon eurolara çıkıyor fiyatı. Merkez ortası olarak Soner'i kullanabileceğiz. Kubilay'ı pek tutmuyorum. Kubilay'ı satabilirim. Envobo da var. Bu da beğendiğim bir oyuncu oldu. Profili gayet iyi. Gençlerden de tuttuğum bir oyuncu var. Tolga var. Tolga Topaloğlu. Potansiyelli bir oyuncu. Alparslan gibi hem burada hem burada oynayabiliyor. Bunu da geliştirmeyi düşünebiliriz. Ama iki sezon oynayacağım için gene Yalçın Kayan potansiyelli bir oyuncu. Soner'in arkasında yedek olacak. Hemen devam edelim. Hazırlık maçlarımızı yaptık. Gayet iyi geçti. Kobylanski'yi de takıma dahil ettik. Şimdilik bir maçta oynattık. Onda da golünü attı. Jahovic'i satacağım. Çünkü forvet kullanmıyorum. Forvet arkası da gizli forvet de oynamıyor. Batuhan'ı gene beğendiğim bir profil oldu. Hem sol bek hem kanat oynayabiliyor. Onu da kullanacağız. Gene Beykan alternatifli her bölgede oynayabilen bir oyuncu. Hemen devam edelim bakalım Lige nasıl giriş yapacağız? Lige çok iyi bir giriş yaptık. Beraberlik de olsa yenilmiyoruz. Mağlup olmadık şu ana kadar. Gayet iyi skorlar aldık. Oyun ezberi oturdukça daha iyi oynamaya başladık. Özellikle gördüğünüz gibi deplasmanda evimizde fark etmiyor, net skorlar almaya başladık. Fenerbahçe'yi kupada dört iki yendik evimizde. Şöyle Galatasaray'ı evimizde bir sıfır yendik. Fenerbahçe'yi gene evimizde dört bir yendik. Tabii deplasmanda yapacağımız o da önemli. Deplasmanda Beşiktaş'ta bir bir berabere kaldık. Gene iyi oynadığımız bir maç. Gördüğünüz gibi gol beklentisi bir nokta kırk sekiz. Ndiaye ve Kobylanski'yi kullandık. Zaman zaman Soner'i kullandım uç tarafta. Soner yani gerçekten çok iyi oynuyor. Soner'i Gençler Birliği, Trabzon ve Başakşehir kariyerleri var. Ligin kalburüstü oyuncularından. Gene Kobylanski beklediğimden az iş yaptı. Sivas'ta daha iyi iş yapmıştı. E, Alparslan özellikle çok iyi oynadı. E, altı gol bir asisti var. Alparslan'ın zaten yani bu sezon ya Avrupa ya da kulüplerden birine gitmesi düşünülebilir. Özellikle yani ben kalmasını isterim tabii ki Göztepe'de ama gerçekten potansiyelli ve çok iyi bir oyuncu. Tolga'yı pek oynatamadım. E, ilk videomda e, Sivasspor kariyerinde e, biraz böyle kalburüstü geçtik. E, burada daha çok ikinci sezonda kendi yaptığımız transferlerle e, oyun içinden görüntüleri kullanacağız. E, Ocak ayı transfer dönemi geldiği için gene transferlerimi yaptım. Şöyle Kobylanski'yi zaten sezon başında almıştık. Jordan'ı aldım. Bence iyi bir fiyata aldık. beş yüz yirmi beş bin euroya stok bedelsiz almış. Bu profilde bir oyuncu. Özellikle zihinsel özellikleri gelişmiş bir oyuncu. E, o yüzden biraz da tercih ettim. E, pası ve vizyonu düşük olmasına rağmen e, gelişebilecek de bir oyuncu. yirmi altı yaşında. Yani şu oyuncu yine bence çok ucuz aldık. Yani satılık bir oyuncu. Şu profilde bu oyuncuyu bu fiyata orta yapması on altı, kornerler on altı, özel yetenek on beş, teknik on üç. Pası ve vizyonu düşük ama gelişebilir bir oyuncu. yirmi üç yaşında da. Sattığımız oyuncular, kalecimizi sattım. Yalçın'ı kiralık gönderdik. Mijovic'i Alanya'ya gönderdim. Kubilay'ı Galatasaray'a gönderdim. Kubilay'ı birkaç kariyerde de görmüştüm. Galatasaray hemen satın alıyor. Burada da teklif etti. Yani bilmiyorum. Enteresan. Yani profili kötü değil ama ben bilmiyorum, birkaç kez kullandım, tutmadı. Javovic'i Gençler Birliği'ne gönderdik. E, Murat'ı Fatih Karagümrük'e gönderdik. İkinci yarıya devam edelim. Bakalım sezonu şampiyon olabilecek miyiz? İkinci olabilecek miyiz? İkinci olursak yani UEFA Kupası'na katılma şansımız da olur. Şampiyonlar Ligi'ne eleneceğimizi düşündüğüm için hemen devam edelim. İkinci yarıya da çok iyi başladık. De açık ara şampiyon olduk. Yani bu kadroyla şampiyonluğun gelmesi bence biraz da taktiğe bağlıyorum. İnanılmaz iş yaptı taktik. Ligde dediğim gibi açık ara şampiyon olduk. on veya on iki puan, on iki puan farkla şampiyon olduk. E, tek mağlubiyetimiz var. O da son maçta e, Erzurum maçında kupa için rotasyon yaptık. E, dokuz beraberliğimiz var. Özellikle şöyle Galatasaray ve Fenerbahçe maçları gördüğünüz gibi yok. Onları içeride dışarıda yenmişiz. Kadronun şöyle bakalım. Soner on altı golle bitirdi. İkinci yarıda transfer ettiğimiz Jordan çok iş yaptı. on dört gol. Ndiaye on iki gol. Kobylanski on bir golde kaldı. Tınç Alparslan'ı yakaladı ve geçti. dokuz golü var. Tınç'ı Yani sözleşme imzalamadım ama imzalamayı düşünüyorum. Yani transfer de yapmayı düşünüyorum bir yandan. Bilmiyorum. Karar veremedim. E, Alparslan milli takıma çağrıldı. Gerçekten gelişmesi çok iyi. Şöyle sayılarına bakalım. Kerim, Halil, yani Halil'den hiç bahsetmedik. Halil de Göztepe'nin vazgeçilmezi. E, milli takımda, milli takımda kendine yer buldu. E, burada da gol sayısı düşük ama gerçekten iyi iş yaptı. on bir asisti var. otuz dört maçta oynattık. İyi bir profil. Sağda da kullanabiliyoruz. Solda da kullanabiliyoruz. Ben çoğunlukla solda kullandım. E, kiralık oyuncularımızı göndereceğiz. Hiçbiriyle yeniden anlaşmayı düşünmüyorum. Yani Şampiyonlar Ligi'ne gideceğimiz için iyi bir takviye yapmamız lazım. Yani gruptan çıkmamız zor ama belki U E F A'yı düşünebiliriz. Bir ihtimal belki. Ona göre bir kadro kurmayı düşünüyorum. Sivas'tan U E F A'da final oynadık. Göztepe'yle neden olmasın. Hemen devam edelim. İkinci sezon için transferlerimizi yapalım ve lige başlayalım. Sezona iyi başlamak adına bazı transferler yaptık. Özellikle gene Burak'ı aldım. Sivasspor'da aldığım gibi Burak'ı biraz taksitle maksitle e, pay vererek yüzde elli pay var yalnız aldık. Arsenal'den Suarez'i kiraladık. Kullanabileceğim bir oyuncu. E, Max Lowe'u aldım. Sol bek. Bu da iş yapacak. E, Hack'i aldım. Hack'i bu fiyata e, Mayıs satılığa çıkarmış. Yani güç on dört, hız on altı, markaj, pas, istediğimiz her şey var. E, ayrıca sol ayaklı. Sağ bek için Kerim'e alternatif olsun diye kiralıklarda bulduğum bir oyuncu. Tanımıyorum. Mathieu Morey. Bayern'den kiraladığımız bir gene hem stoper oynayabilen hem sol bek oynayabilen Bright, Ege'yi, Alper'i, Burak'ı ve Beykan'ı gönderdik. Kadromuzun son hali biraz kısıtlı bir kadro oldu. Yani mali durumumuz da var. altı milyon euro gibi bir bütçe var. Şöyle e, Ahmet'i almaya çalışıyorum ama Ahmet'i büyük ihtimal başka teklifler de var. Yani bunların arasından bana gelebilir. Gelirse iyi iş yapacağız. E, o gelirse Kobrianski'yi gönderip, yani stoper ihtiyacımız yok. Sağ bekimize alternatif var. E, kaleci alacağız. E, yedek kalecimiz Arda var sadece ve Eren var. Ya İrfan'ı yedekleyecek bir yabancı kaleci alabilirim. Defansif ortası alarak e, Alparslan ve Tolga'ya güveniyorum aslında ama onların yanına da belki bir oyuncu kiralayabilirim de alabilirim de. Bakalım, devam edelim. Sivasspor'u üç sıfır yendik Süper Kupa'da. Rahat geçtik. iki nokta elli üç gol beklentimiz var. Koblianski beni gönderme diyor. Lige de iyi başladık. Alanyaspor karşısında yedi üç yendik. Gerçekten takım iyi olacak. Burakovic'i hala kullanıyorum. Takımda tutuyorum ama büyük ihtimal yedeğin yedeği olacak burada. Suarez hat-trick yaptı. Kiralık oyuncumuz. Ahmet hala bekliyor. Ahmet'i biz de bekliyoruz. Bakalım. Ahmet, Ahmet'i kaçırdık. Ahmet gelmedi. Ahmet gelmeyince bence daha iyi iş yaptığımızı düşünüyorum. Emre'yi aldım. Emre Demir'i Kayserispor'dan. Yani ya biraz yüksek bir fiyata aldık. yedi nokta yetmiş beş milyon liraya aldık ama ben bunu çıkaracağını düşünüyorum Emre'nin. İyi iş yapacağımızı düşünüyorum. Çünkü solda kanat oynuyor, merkez orta saha oynuyor. Gizli forvet olarak kullanabileceğiz. Şu bölgede de kullanabileceğimiz bir oyuncu. Bence çok iyi olacak. Son olarak kadromuz transfer döneminde böyle şekillendi. E, fikstürümüz de e, Şampiyonlar Ligi'nde Zor bir grup. Yani belki bir ihtimal e, Olimpik Lyon altımıza alma şansımız olursa U E F A'ya gidebiliriz. Yoksa da gruptan çıkamayız. Çok zor Juventus, Benfica ve Olimpik Lyon'la eşleştik. E, hemen geçelim bakalım yarıda ne yaptık ve gruplardan çıkabildik mi? Namağlup durumumuz hala devam ediyor. Bir önceki sezon son maçta yenilmiştik. O da olmasaydı yani büyük bir seri yakalayıcı olacaktık. Geriye lider bitirdik. altmış bir gol attık. yirmi bir gol yedik. Neredeyse maç başına üç gol. Bu ara Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Hemen göstereyim. Olimpik Lyon'u altımıza aldık. Yani inanılmaz bir şekilde Juventus'u yendik deplasmanda ve Olimpik Lyon'u gene deplasmanda bir sıfır yendik. Evimizde sıfır sıfır kaldık. Diğer maçların skorları da gördüğünüz gibi çok öyle beşler altılar yok. iki sıfır, iki bir, bir sıfır. Yani deplasmanda Benfica'yı da zorladık aslında. Gerçekten deplasman taktiği, taktik bu anlamda çok başarılı. Emre'den de yararlanıyoruz. Şöyle bakalım hemen. Suarez on iki golde, Koblianski on golde. yetmiş bin euroya aldığımız Koblianski şu anda dört nokta yedi milyon euro. Sivas'ta sekiz milyon eurolara çıkmıştı. Şampiyonlar Ligi'nde oynamadan bile. Burada biraz daha oldu. Gene e, Hack gerçekten e, her alanda kullandığım bir oyuncu oldu. Solda kullandığım, burada kullandığım, e, stoperarak kullandığım sol ayaklı dört nokta yedi milyon euro oldu fiyatı. yedi buçuk milyon euroyu geçti. bir nokta iki milyon euroyu almıştık. E, kiralık oyuncularımızdan da e, iyi bir katkı aldık. Emre gene bence iyi iş yaptı. üç gol bir asist oynuyor. Yedek olarak kullandığım bir oyuncu. Sonradan oyuna giriyor. Şu ana kadar gayet iyi iş yaptı o da. Atınç'ı göndermeye çalıştım ama bir türlü gönderemedim. Bu arada kimle eşleşmiştik? Krasnodar. Şöyle birkaç maça bakalım. iki nokta dokuz gol beklentisi var Galatasaray maçında. Çok iyi oynadığımız bir maç. Şöyle gollere bakalım. Kaptığımız bir top. Hızlı çıkıyoruz. Atara'ya ve gol. Yani taktiğin <laughs> ismi Atara'ya olsa daha iyi. Gönder. iki oldu. Frikikten astı Mahoney. Yediğimiz gole bakalım. Yine araya attılar. Mustafa Muhammed harika bitirmiş. Sıkı, Mahoney, orta ve gol. Yani Kuzin. Şöyle Olimpik Lyon maçına bakalım. Deplasmanda bir sıfır yendiğimiz maç. Gol beklentisi sıfır nokta yetmiş sekiz. Olimpik Lyon sıfır nokta elli yedi. Toplu oynama gene yüzde elli üç ile burada. Burada sadece golü izleyelim.
İkinci yarı devam edelim. Bakalım ligde gayet iyi gidiyoruz. Yani ligde büyük ihtimal rahat şampiyon olacağız. U E F A'da da bir yarı final görebilirsek. Krasnodar'ı zaten geçeceğimizi düşünüyorum ama sonraki turda iyi takımlar gelebilir. Hemen devam edelim. Ve sezonu harika bitirdik. otuz sekiz maçta otuz galibiyet, yedi beraberlik, bir mağlubiyet, yüz dört gol attık, yirmi sekiz gol yedik. Tek mağlubiyetimizi deplasmanda Fenerbahçe'den aldık. bir sıfırlık bir mağlubiyet. on yedi puan farklı şampiyon olduk. Ve inanılmaz bir şekilde bir sürprizim var. UEFA Kupası'nda artık Göztepe'nin de adı yazacak. Avrupa Kupası'nı Leipzig'i finalde bir sıfır geçerek kazandık. İnşallah gerçeğini yaşar Göztepe. bin dokuz yüz altmış sekizde Fuar Şehirleri Kupası, o zamanki adıyla Avrupa Fuar Şehirleri Kupası'nda yarı final oynamış. Efsane kadroya da selam olsun. Yaşayanlara, vefat edenlere Allah rahmet eylesin. O zamanki kadroya biraz baktım. Ya inanılmaz işler başarmışlar. altmış sekizde yarı final oynamış. altmış dokuzda çeyrek final oynamış. O zamanki kısıtlı imkanlarla, kısıtlı kadrolarla e, Atletico Madrid gibi fuar şehirleri takımları da var ki Avrupa'nın kalburüstü takımlarının katıldığı kupaymış. O zaman tabii Göztepe'ye nasip olmuş kupada oynamak ve Avrupa'da isminden sıkça söz ettirmiş ve e, başarısını da e, Türkiye Ligi'nde e, pek yansıtamasa da Türkiye Kupası'nda yansıtmış. altmış sekizde final oynamış, altmış dokuzda Türkiye Kupası'nın sahibi, yetmişte tekrar Türkiye Kupası'nın sahibi olmuş. Böylelikle e, şanlı Göztepe e, ismini geçmişten geleceğe taşımışlar. Gerçekten önemli bir başarıymış. Şimdi biz de bunu sanal bir ortamda da olsa Göztepe ile başarmış olduk. Bence gerçekten bu kadroyla inanılmaz işler başardık. Burada tabii taktiğin, tekrar söylemem gerekirse taktiğin inanılmaz bir başarısı var. Yerli oyuncularımızla, yabancı oyuncularımızla. İrfan gerçekten müthiş bir sezon geçirdi. İyi bir kalecimiz var. Şöyle fikstürden tabii ki öncelikle final maçına bakalım. sıfır nokta doksan üç gol beklentimiz var. Leipzig'in altında kaldık ama genel anlamda topu rakibe verip kontrollerle gol aradık ve bunda da başarılı olduk. Gerçekten iyi oynadığımız bir maç. Çok net gol fırsatlarını da kaçırdık. Şöyle bakalım gole. Gene Leipzig baskısında kaptığımız top. Heck. E, inanılmaz bir top atıyor. Koblianski. E, Ya gerçekten yetmiş bin euroluk adam e, galibiyet golünü getirdi. E, şöyle şurada kırk dördüncü dakikalarda falan olması lazım. Bu atan yani şurada inanılmaz bir gol kaçırdı Suarez. Kaleciyle karşı karşıya. Leipzig yani gerçekten iyi oynadı. yüz altmış üç toplu oynadılar ama buna rağmen şurada İrfan harika çıkardı gene. Ee, buraya kadar da çok iyi geldik. Özellikle yani Sporting'i eledik, Tottenham'ı eledik, Bilbao'yu eledik ve e, mağlubiyetimiz yok. Mağlubiyetimiz olmadan kupaya uzandık. E, skorlarda görüyorsunuz yani bir sıfır, bir bir, iki iki. Şöyle Tottenham maçına bakalım.
Gene gol beklentimiz yüksek, bir nokta altmış beş. E, Tottenham'ın sıfır nokta elli iki. Şöyle hemen gole geliyorum. At araya Koblianski. Böyle bir şey vardı ya. Neydi? Arapası Atkinson mıydı? <laughs> Yani burada da Arapası Koblianski. Ya her attığımız topta maşallah. Şöyle ikinci gole bakalım. Mahoney çok iyi bitirdi. Koblianski, Cousins yani harika bir pas atıyor. Ve Emre bitirdi. Gerçekten iyi oynadık. Ya iyi iş yaptık. Ne tavsiye edebilirim? Ee, öncelikle <laughs> yedek bir kaleci transfer edin. Kesinlikle. İrfan birinci kalecimiz olarak çok iyi iş yapıyor ama yanına bir kaleci transfer etmeniz e, mutlaka lazım. Ben Tınç'ı göndermeye çalıştım. Alparslan'la burayı çok rahat idare, idare edebiliyoruz. Bir defansif orta saha alabilirsiniz. E, Alparslan'ı stopere çekip Kerim'i e, mutlaka kullanın. Tolga'yı defansif orta saha olarak kullanabilirsiniz. Gelişime açık bir oyuncu ve gelişecek. Batuhan'ı gene kullanabilirsiniz. Ben kariyere devam edecek olsam mutlaka Batuhan'ı kullanacağım. Soner zaten playmaker oyuncumuz. Gerçekten çok iyi iş yaptı şu iki sezonda. İstatistikleri de böyle on altı gol, on asist, beş gol, on asist. Ön tarafta Burak'ı tavsiye ederim. Gene harika işler yaptı Burak da. Bu kariyerde çok oynatmadım. Hani Koblianski'nin biraz arkasında kaldı. Gene fırsat transferi Kanır iyi iş yaptı. Başka Halil zaten gelişimi iyi oyuncu ama gelişimi durdu. Gördüğünüz gibi sekiz yüz yirmi beş bin euro şu anki fiyatı. Güç ve denge biraz zayıf kalıyor. Emre'yi mutlaka tavsiye ederim Kayserispor'dan. Fiyatı biraz pahalı ama çokça gelişime açık ve kullanabileceğimiz bir oyuncu. Özel yetenek ve vizyonun on yedi olması, gene pas kabiliyeti on beşlere on altılara çıkar. on dakikalık kariyerlerimize hangi takımdan devam etmemi istiyorsanız lütfen yorumlara atın. Benim aklımda daha çok böyle Kayseri, Erzurum ve Gaziantep olabilir. O taraftan bir takım denemek istiyorum. Rize olabilir. Mutlaka yorumlarda belirtin. Hatay, Hatay'ı daha sonra yapmayı düşünüyorum. Hatay yani güçlü bir kadrosu var. Daha biraz daha güçsüz bir kadrosu olan işte Erzurum gibi, Kayseri gibi. Bu ikisinden biriyle yapmayı düşünüyorum. Tavsiyeleriniz varsa mutlaka bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.